Takımımızın dünkü galibiyetten sonra bugün havası yerinde.
Zurnanın son deliğinden çok önceki deliğe. Çünkü çok daha vaktimiz var.
SURVİVOR yirmi Nisan Pazar günü fragmanı. Survivor'a veda eden isim. Dokunulmazlık oyunları. Yaşanan o ödül ne? Olaylı konsey. Yaşanan büyük kavga. Bakın Survivor'ın yeni bölümünde neler olacak. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da pazar günü demek, eleme günü demekti. Fakat elemede de ismi olan bazı yarışmacılar şu an Türkiye'de tatilde oldukları için eleme bizi birkaç gün daha bekleyecek gibi gözüküyor. Bugün geçiştirilmek adına güzel bir ödül oyunu oynanacak. Fakat ödül oyunundan çok ve elemelerden çok güne damgasını vuran bir şey var. O da Poyraz ve Batuhan kavgası. Bu ikilinin arasında zaten soğuk rüzgarlar esiyordu. Fakat bu ikili bu kavga sürecini çok iyi yöneterek gerçekten hatta son zamanlarda birbirlerine kankam, kardeşim diye hitaplar edince iki tarafın da fanları sevinmişti. Fakat oyun alanında tekrardan birbirlerine girdiler. Arkadaşım sence bu kavgada Batuhan mı yoksa Poyraz mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.